Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Facecam'le video çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yorumların üzerine devam etmeye başladım arkadaşlar. Tabii yorumların dediğim sadece bir kişi yazmış, o da Ah, Ahmet mi? E, Ömer Ömer evet e, Ömer arkadaşımız yazmış. E, ona çok teşekkür ediyorum ve başka zaten yorum yazan yok. Ya ben niye öyle yapıyorum ki? Ha. E, bugün gördüğünüz gibi Minecraft'ta haritadayız arkadaşlar. Bunun sebebi şu. E, artık ha- haritalara başlayalım diye düşündüm arkadaşlar. Bir harita yapıyor, biz de harita yapalım dedim. Ee, siz arkadaşlar bana harita yapın ve bu videonun altına, yani hep bu videonun altına olmayacak, merak etmeyin. E, hep bu video, yani bu videonun altına işte e, linkini atın, ben indirip oynayacağım arkadaşlar. E, öyle olacak arkadaşlar. Tabi mesela diyelim bu videonun sonlardan yirmi bir video geçti diyelim. E, o zaman ben bir video daha çekip atacağım. E, diyeceğim işte arkadaşlar bunun altına yazın, bunun altına yazacaksınız. Ama şimdilik e, e, <laughs> Ama şimdilik lütfen yazın. Yani yazın değil mi? Lütfen atın harita atın da oynayayım, oynayayım ben. Çok canım çok sıkılıyor. Eğer atacaksanız da videonun altına yazın, atacağım deyin ki ben anlayayım atıp atmayacağınız. Ve ilk başta şu Adventure virüs mıdır, zombi virüs müdür? Ona başlıyoruz. Hadi başlayalım. Hmm, şurada dursun. Hmm. Bu arada S C R'den çektiğim için öyle duruyor. Brightness full mu? Göremiyorum ki şu kamera şeyin yüzünden ya. Kasıyor mu arkadaşlar? Size öyle kasıyor falan geliyor mu acaba? Ben bilmiyorum. Kasıp kasmadığını. Ebeninki. Ne diyor? U o bilmem ne bir şey. Töbe töbe. <laughs> I oversleep hungry. Hurry run down state in the sleep. Ama işte başka bir şey yokmuş. Çünkü oradan tıklanmıyor sanırım, tıklanıyormuş. Hemen şu zırhlarımızı gibi. Bunlar niye kullanılmış ki? Hop, Iron Sword. Hop. Bence yarısını bırakak. Yine aynı setler. Çünkü göremiyorum çünkü aynı set mi diye baktım da aynı setmiştim, o zaman kalsınlar. Baltayı alayım, ihtiyacım var. Şu parmak çıkmaydı keşke oradan. Ee, işte anladığıma göre şu diyor işte. Ee, biraz uyuyayım diyor. Sonra da koştururum mu ne bir şey diyor. Aşağı inip koştururum diyor herhalde. Şöyle mi duruyor? Dik dik mi dursun? Ha, dur. Ayarız bir dakika dur. Ayar neymiş? Map diyor. Map map may very default. Lan bu, bu nasıl bir yer lan? Çok güzel bir yere benziyor. Tamam. Tamam ben gidiyorum. Tamam, multiplayer. Recommended.
Ben direkt bastım gidiyorum. Bu ne? Bir şey olmaz. Bu bereket, onu geç. Evet bunu ya ben gidiyorum ya. Aa, sandık buldum. Almayacağım, inat değil mi? Arkadaşlar bana her türlü map arkadaşlar bana her türlü map hazırlayabilirsiniz. Buranın bekçisi mi ya? Ya yürü git işine, ben buradan gideceğim. Aa, orada map e, şey mi yazdım? Okumuyor lan, orada ne yazıyor oğlum öyle? Ya bırak içine. Ee, bana e, istediğiniz her türlü map yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani belki istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela, mesela böyle map, mo, e, mob arena falan yapabilirsiniz. Mesela derseniz ki mob arena nasıl yapılacak? Mob arena yapması çok kolay arkadaşlar. Tavsiye, yani tavsiye ederim size de. Ee, ne yaparsınız? Altta bir tane şey en altta çukur açarsınız. Ben bir tane mapta görmüşüm çünkü. En, en altta çukur açarsınız. Ee, oranın altına kapkaranlık yaparsınız. Spawn hazırlarsınız. Ve üç tane de su bırakırsanız bütün, bütün gelenler hepsi yukarı doğru çıkar. Yani gelen zombilerin hepsi yukarı doğru çıkar. Ve olur yani, ben görmüştüm hatta. Break break mi? Kırdığım ne oldu? Oha, farm. Buradan mı gideceğiz acaba? Nereye kadar kaldım ben burada? Eee ben kaldım burada. Ha, tamam. Abi valla. Ama haram zıkkım. Amına. Geçtim. Oğlum ne kadar sıkıcı bir map lan. Hiç oynamadım da. Direkt girer, girer girmez başlatayım derim. O Ömer arkadaşımız beni çok gururlandırdı. Saçlarım niye bozuk lan? Gururlandırdı derken şu anlamda gururlandırdı. Yani bir an böyle bir zevke geldim. Ha. Uf. Bunlar ne? Aa, bunlar nöbetçi mi lan? Vallahi çok merak ettim. Nöbetçi yapıyorlar. Zombi bir şey. Oturun. Kalkın. Ha. Aa, sandık buldum. Ne güzel. Oha. Ver ver. Burada ne var? Ha, onu almayacağım. Burada ne var? Ok var. Burada ne var? Bir şey yok. Bir bok yokmuş.
<laughs> Öyle tıklayacağım artık, yoksa parmağım çıkıyor. Ee, facecam kasabilir arkadaşlar çünkü S C L'nin kendi özel facecam'inden çektiğim için tek kasıyor <laughs> ne diyeyim. Ama artık videolar facecam'de gelecektir tabii ki de, buna inanabilirsiniz. Çünkü bir facecam için ayrıyetten uğraşma yaşamıyorum. Hangi kapıdan gideceğiz acaba? Kır gitsin ya vallahi ya, haram zıkkım. Ananı satayım. Lan bu ne? Lan. Ey benim. Tamam, artık çıkabiliriz. Neymiş bu kapı kilitliymiş. Başka başka kapı bakalım. Bana kırma diye bir kural veremez. Hangi kapı lan mesela uğraştırma şimdi video çok uzun sürecek. Hii, ben dakikasına bakmadım ha, çünkü on beş dakika bildiğiniz on beş dakika süre çıkarsa benim almıyor. Neyse telefondan falan da çekiyorum diye on beş dakikanın üstünde almıyor. Hatta map'ı öylesine bitirmek amacıyla ya beni zikiyim, o kadar uğraştık ya. E, hatta map'ı bitirmek amacıyla oynamıyorum arkadaşlar. E, yani niye oynamıyorum? Çünkü bu bana map, yani map hazırlayın amacıyla öylesine öylesine çek, çekesim geldi dedim, çekeyim. Bu videonun arkasından başka video, video çekebilir miyim? Çekebilirim herhalde. Çekerim ya. E ben ağaçlara gireceğim. Ben direkt bunun arkasından Hunger, Hunger Games çekmeye çalışsam kesinlikle ölürüm. Aha, normal, ha, şey demiyorum, ezik mezik demiyorum. Hunger Games'te çok iyiyimdir de. Çok hacker olduğu için kesiyorlar ve ben de ben de hileyle yaparsam onlar onlar hile yaptı diye. Sonra bana hacker maker diyeceksiniz. Hileci ibni falan diyeceksiniz. Yap, yapmıyorum o yüzden. Eviniz kim? Kaç tane var lan burada? Siyah. Siyah ol. E beni sikeyim. E beni sikeyim. Kaç tane spawner var lan burada? Allah senin belasını vermesin. Allah yeter artık ha. Abi ok. Sevmiyorum ben o kullanmayı. Lan sen nasıl içeri girdin? Açım lan ben, hiç yemek yok.
Yani ben çıktım. Al, alayın, alayınıza gider yaparım, gitmek istemem. Dört kalbim var çünkü. Alayınızın, alayınızın amına. Lan kamera niye ağzımı çok büyük gösteriyor lan benim. Patates candır, gerisi heyecandır. Allah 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 Allah. La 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 la. Ben birazdan videoyu bitiririm ya. Çünkü bunu bitirmek amacıyla oynamıyorum. Çünkü daha nasıl bitiyor? Ee, öleyim videoyu bitireceğim. Ay öleceğim lan. Sen, sen, sen bir öl de. Onları öldürmek kolay. Gelin hadi gel hadi gel. Erkekseniz gelin lan, erkekseniz gelin. Hadi gelsene, hadi gel, hadi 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 hadi. Gel gel, ben sizi bekliyorum. Hadi hadi oğlum, hadi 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 hadi. Pata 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 pata. Aa, aa, abi dur abi yapma. Aa, kış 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 kış. Et yok mu et? <laughs> Neyse arkadaşlar. E, bu videonun da sonuna geldik. E, dilerseniz burada bitir <laughs> bitirelim yani. Sonuna geldik arkadaşlar, işte görüşmek üzere. Dediğim gibi unutmayın dediklerimi. E, bunun arkasına hemen bir e, seri baş, baş, başlatmak için e, işte zaten araştırırım. Belki şey yaparız. E, A A oynarız ama A A'yı sadece tanıtım oyunlarında gösteririm. E, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. E, hoşça kalın. E, ben gözükmüyorum ha. E, bye bye. Abone olun ha. Bir de <laughs> dediklerimi unutmayın. Daha bir video saçımı diksem mi acaba? Neyse görüşürüz ve Ömer sana çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like atın.